Amcacığım merhabalar, nasılsınız?
Yine soracağım bize. Buyurun. Evet.
Ekonomi hakkında konuşuyoruz.
Hangi konuda?
Ekonomi.
Ekonomiden bahsedeyim. <laughs> Ekonomi
Emekli misiniz? Çok şık giyinmişsiniz bugün.
çok pahalı. Her şey pahalı. Alınmıyor. Halkın gücü yetmiyor. Emekliler çok perişan. Türkiye'yi iktidar hükümet bitirdi. Fakirleşti. Paramız sıfıra düştü. Zayıflayınca Türkiye durumu zayıfladı, fakirlediği zaman enflasyon yükselir. Her şey pahalanır, halk mağdur duruma olur. Onun için biz bu hükümetin bir an önce gitmesini istiyoruz ki yeni bir iktidar ola da o umut edek belki düzgün bir şey olur. Çünkü bunlar çok her şeyi masraf ettiler. Hep sattılar, bir şey kalmadı. Şu anda Türkiye'nin durumu çok fakirleşti. Çünkü eğer 1 lira 30 lirayı geçmişse dolar, o devlet, o millet fakir. Çünkü bizim o 75'lerde, 80'lerde dolar 3 lira 2 liraydı. Sen şu anda bize 1500 lira verse de dolar 3 lira olsa biz ondan daha rahat geçiniriz. 10 bin lira veriyor, hiç bitiyor. Onun için hiç memnun değiliz. Bu geçmiş önümüzdeki seçimler güzel oldu ama geç kaldılar. Daha önce yapmalıydı halk. Çünkü şu anda herkes zor geçiniyor, çok mağdur durumda. Bunu baştaki iktidar duysun. Asgari ücrete zam yapsın, emekliye zam yapsın, yoksa da erken seçim yapsın. Ya zam ya erken seçim. Evet, başka soracağınız bir şey var.
Bakan Şimşek enflasyon Mayıs ayında tepe noktasına ulaşacak, sonra keskin bir şekilde düşecek dedi.
Yok kardeşim, yok yok. Hiç olacağı yok. Cumhurbaşkanı ben ekonomisiyim, ne ekonomisi ya? Kendine ekonomi. Hep cebine doldurdu be. Türkiye'nin paralarını ekonomisi, cebin ekonomisi. Halka ne verdi? Hiçbir şey vermedi. Zenginler zenginleşti, halk iyice fakirleşti. Bir şey olmadı yani. İstersen kim gelirse gelsin düzelmez. Bu gider, bu hükümet ayrılacak. Çünkü bunlar aşırı masraf ediyorlar. Böyle yersiz, bitmeyecek gibi davrandılar ama bitirdiler. Şimdi yerleri satıyorlar, dereleri, işte gölleri, çölleri, kıyıları, dağları, bağları. Artık onu satma zorunda kaldılar. Çünkü yok bir şey. Evet.
Tasarruf yapamıyoruz yani.
<laughs> Ya bunlar yapmaz, bunlar alışmış. Biz yapsak ne olacak? Biz zaten tasarruftayız. <laughs> Biz az geziyoruz. <laughs> Kravatıma bakma, cep bomboş.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok şık giyinmişsiniz gerçekten.
Teşekkür.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Sorarsan hangi konudan söyleyebilirim. Soracağım bir şey var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel görüştü. Bir vatandaş olarak bunu nasıl görüyorsunuz? Sizce bu siyasi bir yumuşamayı mı temsil ediyor?
Canım, görüştü tamam, o genel başkanı insanlığı kendi oraya değer verdi ki halka bir çare olsun. Fakat olmaz. Bu adam yapmaz. <laughs> Bugünedir durmaz sözünde. Yapmaz. Çünkü yıllardır niye yapmadı? Şu anda seçimde kaybetti, düştü aşağı. Ya işte onun için onu kabul etti. Yoksa seçimden güçlü çıkaydı kabul etmezdi. Görüşmeye bile kabul
Bu bir taktik mi?
etmezdi. Taktik gibi bir şey. Bir şey olmaz yani. Bundan hiçbir şey olmaz. Halk ne zaman sokağa dökülür, herkes erken seçim isterse, halk güçlenir, bastırırsa çoğunluk. Çoğun. Yani bu seçimin oylarından daha çok halk çıkarsa sokağa, o zaman de ki ha, artık ben bu işi yapamıyorum, halka kimse dayanmaz. Yeter ki taban uyansın.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay.
Ekonomi iyi değil. Nasıl, ne diyeyim yani?
Tasarruf yapabiliyor musunuz? Tasarruftan bahsediyorum.
Yok, tasarruf yok. Günü kurtarmaya günlük yaşıyoruz. Yani tasarruf denen bir şey yok. Bugün varsa yiyorsun, yarın yok.
Bakan Şimşek Mayıs ayında enflasyon tepe noktasına ulaşacak. Mayıs ayından sonra keskin düşüşler yaşayacaktır. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Öte yandan tasarruf yapılabiliyor mu hükümet yetkilileri açısından?
Yok ya, nerede? Telefonum çalıyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Abicim size soralım. Merhabalar.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ne diyorsun?
Esenyurt'tayız. Ekonomi hakkında konuşuyoruz.
Ekonomi hakkında bir şey kalmadı ki. Hayat bitti. Hayat çöktü bitti. Gençlere bak bak bakın. Bir tane genç buluyorsun buradan. Hani gençler? 4 tane oğlum vardı hani? Şu anda Almanya'da. Ekonomik ben tek başıma çalışıyorum şu anda. 6 tane taksit ödüyorum. Doğru düzgün vallahi billahi 2 senedir kırmızı et almamışım evime. Kırmızı et evime almamışım. Ekonomik çöktü bitti hani. Hayat bitmiş.
Tasarruftan bahsediliyor.
Kaldı.
Tasarruf yapılabiliyor mu sizce abi?
Nasıl yapabiliriz abi? Ne tarafı nerede kaldı? Hiçbir şey bitti abi. Hayat bitmiş, çökmüş gitmiş. Kim ne diyorsa desin. Her gün çıkıyor diyor yok. Bak binlerce gel. Geçen seneden beri 7 bin gencimiz gitti şu anda Avrupa'da. Listeye bak. Git listeyi kontrol et bakayım. Yalanda çıkıyorlar televizyona diyor yok gençlerimiz gitmemişler. 7 bin tane genç gitmiş. 7 bin. Ne demek? Esenyurt'ta genç kalmadı.
Kürt başını kaldırıyorsan terörsün. CHP başını kaldırıyorsan FETÖ'cüsün. Bu nasıl olacak? He?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel bir görüşme gerçekleştirdi. Sence siyasi anlamda bir yumuşama var mı abi?
Yok. Ben ondan haberim yok. Ben onu dinlemem. Abi bitti bitti. Türkiye bitmiş.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın makam aracı konuşuluyor.
Binlerce makam aracı var. Binlerce. Binlerce makam aracı var. Uçakları var.
Tasarruf yapılabiliyor mu?
Villaları var. Yok abi. Asıl. Ülke bitti. Türkiye bitmiş. Sen öyle bakma, iki tane zengin çıkıyorlar haberlere.
Niye bitti de niye bitti? Çünkü biz Atatürk ne dedi? Köylü milletin efendisidir dedi. Çünkü niye efendi dedi biliyor musun? Oradaki bir tane hane arpayı üretiyor, buğday üretiyor, nohudu üretiyor. Yani bütün inek orada, koyun orada, yağ, peynir, her şey. Bir hane demek bir fabrika eşdeğer demektir. Demek ki nedir? Biz köylünün kıymetini bileceğiz. Köylüye modern ev, modern ahırlar yapacağız. Yani değer insanlar da
Lafını balda kestim. 700 bin koyun, 700 bin koyun benim köyümde çıkıyordu. Git, bir şimdi git, git bak bakayım. Hayvan diye kalmadı.
nerelisin?
Nereli olduğumu boş ver.
Şimdi tamam bak ben de Ardahan Göle Tellioğlu köyünden, benim köyümde de 15-20 baş bin koyun vardı.
Hani?
Şu anda 250 tane ya var ya yok. Benim
Ya köyde insan kalmamış, insan kalmamış, insan köyde kalmadı.
tamam biliyorum pandemiden önce 55 haneydi, biz buradan 55 haneye erzak gönderdik. Şu anda 25 hane, 30 hane daha İstanbul'a gelmiş.
Çakallar çıkıyorlar, çıkıyorlar haberlere. Sana aldığın telefon şu anda, o telefonu çıkart bana göster.
Ya telefon şu anda mecburi ihtiyaç olmuş. Ekmek gibi, su gibi olmuş. Çünkü senin telefonun olmasa hiçbir iş yapamıyorsun.
Gelsin şimdi burada konuşsun desin, sen bu telefon 10 milyara kaldı mı? Telefon 20 milyara.
Senin telefon 10 lira da olabilir, 20 lira da olabilir, 30 lira da olabilir. Çünkü niye? İhtiyaç olmuş, ihtiyaç. Su ekmek gibi.
Hacı abi bak ihtiyaç diyorsun da bak ben bunu şu aşağıki Vatan Bilgisayar'dan 2019 yılında aldım. 10 ay taksitle. Şu anda bu telefonu satsam 1000 lira. Ama arkadaşım 70 bin liraya aldı. iPhone. Ne biliyor musun amacı? Hava atmak. Cebinde 5 lirası var dersin. Çok özür dilerim. 5 lirası var. Asgari ücretle çalışıyor. Evi kira 70 bin liraya telefon aldı.
70 lira aşırı.
Maksat babası engelli bak babası engelli.
Tabii ki 70 lira fazla.
Sözümü kesmiyorum bir dakika. Babası engelli, annesi engelli, ikisi de engelli maaşı alıyor. Kira köşesinde sürünüyor. Şu anda Beylikdüzü'nde bir mağazada çalışıyor. Asgari ücretle 70 bin liraya telefon aldı. Ve ben geçen gün buna kızdım. Ben utandım. 70 bin liraya telefon almış.
Telefonlar neden bu kadar pahalı?
Abi vergiden dolayı yurt dışından geliyor. Bizde üretilmiyor. Yurt dışından geldiği için böyle.
İran'da telefon geliyor 10 milyara.
Sen neredesin?
Tamam bak biz Avrupa'dan geliyor.
10 milyara burada niye 70 milyara veriyor?
Bak tamam bak sen nereden geliyor telefon sana? Avrupa'dan geliyor, Amerika'dan, İsrail'den geliyor. Senin kullandığın telefonların ticaret var işin içinde, devlet var işin içinde, ticaret var.
Yasak etsin gelmesin. İsrail bebek çoluğu çocuğu öldürüyor. Ha, ticaret var değil mi?
Bak şimdi o başka, bu başka. Ticaretle bebek olayını karıştırma.
Vergiler neden bu kadar yüksek abi?
Vergiler bize geçirilmek içindir. Zaten vergi olmasa devlet ayakta kalamaz. Bu bir gerçek. Şu anda senin benim vergimden bak orada polis maaş alıyor. Vergi olmazsa olmaz. Bu Osmanlı zamanından gelen bir şey. Buna kimse önüne geçemez.
Nasıl tasarruf yapılacak?
Nasıl tasarruf yapacak? Audi'ye binmeyecekler. Şahin'e binecekler. Mesela gidecekler Diyanet İşleri Başkanı'na Mercedes vermeyecekler. Clio verecekler. Tamam mı? Erdoğan öyle lüks model araba kullanmayacak. 10 milyonluk. 2 milyonluk araba kullanacak. Bu tasarruf olur. 600 tane milletvekili veriyorsun sen. 600 tane makam aracı. Bunun yanında benzini var. Özel kalem müdürü var. Maaşı var. Adam bir dönem milletvekili yapıyor. Emekli oluyor. Tekrar milletvekili oluyor. Devam ediyor. Sen burada bir döner yiyorsun şu karşıda 80 lira. Tavuk döner en kötüsü. Adam mecliste 5 kap yemek yiyor, 100 lira veriyor. Dalga geçiyorlar insanlarla. Millet hala işin farkında değil. Bak yıllar önce Aziz Yıldırım'ın bir lafı vardı. Ne şikesi memleket elden gidiyor dedi değil mi? Millet inanmadı, dalga geçti. Cübbeli Ahmet Hoca'yı da o yüzden içeri attılar. Adamlar içeride kanka oldu ya. Ne oldu şimdi? Bak FETÖ'cüler her yerde kol gezdiriyor. Ama zamanında bunlar da bunlarla beraber miydi? Beraberdi. O zaman demek ki sen kadro verirsen, sen bir yerlere getirirsen, her şeye müsaade edersen, seni bilmem ne yapmaya kalktıkları zaman da çıkıp da orada ötmeyeceksin. Biz şöyle böyle yaptık demeyeceksin.
Son zamanlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel bir görüşme gerçekleştirdi.
Hepsi oyun, hepsi havacıva. Kılıçdaroğlu da niye yapmıyordu?
Siyasi anlamda bir yumuşamayı temsil etmiyor mu bu?
Ya hepsi göstermelik. Siyaset nasıldır biliyor musun? Çocuğun elinden oyuncağını alırsın. Çocuk ağlar ya. Susturmak için oyuncağı geri verirsin. Bu böyledir. Anladın mı? Bu iş böyledir yani. Değişmez yani. Siyaset böyle oyuncak gibidir. Bugün Erdoğan gider, Ahmet gelir, Ahmet gider, Mehmet gelir. Bu değişmez. Önemli olan burada halkın geçimi, sıkıntısı, ekonomisi. AK Parti niye kaybetti mesela? İki dönemdir İstanbul'da geçim sıkıntısından, ekonomiden kaybetti. Neden kaybediyorsun sen? Ekonomi kötü olduğu için. Bak Ekrem İmamoğlu 2019'da 46 milyon oy aldı. 2024'te ne kadar aldı? 43 milyon. İmamoğlu'nun oy oranı yükselmedi, düştü. Ama AK Partililer oy vermediği için AK Parti kazanamadı. Ve kendi kalelerini kaybetti. Burada artık uyanması lazım. En tepedekinin. Şimdi her şey senin elinde, Cumhurbaşkanısın. Tüm bakanlıklar sende. Fahiş fiyat var, ekonomi yüksek. Sen bunu önüne geçemiyorsan bir cumhurbaşkanı olarak, bakanlıklar olarak o zaman millet seni alaşağı etmeye kalktığı zaman da zoruna gitmeyecek. Bak Demirel'in bir lafı vardı. Ben 38 yaşındayım. Çok iyi biliyorum 90'lı yılları. Boş tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur. Bizi bile devirdiler dedi. Kerhaneyi kapatıp da dedi. Kerhaneyi bile kapatmaya kalktılar. Kapatamazsın. Yapamazsın. Osmanlı zamanından gelen bir ülke. Biz laiklikte yaşatılan bir Türkiye Cumhuriyetiyiz. Yani biz Müslüman değiliz ha. Laiklikle yaşatılıyorsan, laik bir ülkeysen Müslüman ülke değilsin. Bak her yerde kerhane var, meyhane var.
Bak cami var, orada kerhane var, meyhane var. Her yerde eskort dolu. Biz Müslüman bir ülke değiliz. Laiklikle yaşatılan bir ülke Müslüman bir ülke değildir.
Orada yanlış.
Heh, yok doğru. Doğru. Müslüman bir ülke nasıldı biliyor musun dayı? Eğer ki sen bugün İran gibi olursan, Suudi Arabistan gibi olursan adam hırsızlık yapıyor, elini kolunu koparıyorlar.
Müslüman gibi olmak değil.
Heh.
Müslümanlık nedir biliyor musun? Allah ile kulun arasındadır.
Öyle bir şey ama işi siyasete döktükleri zaman bak ne diyorlar?
Ha nedir? Müslümanız.
İşte bak Erdoğan namaz kılıyor.
Müslümanız da de ki bizde %85'i Kırgızdır diye.
Bak şimdi bak bak. Ama bak şimdi şöyle bir şey var. Bak şimdi diyor Erdoğan Müslüman. İşte Erdoğan namaz kılıyor, oruç tutuyor, hacı adam. Erdoğan iyi bir iktidar. Öyle bir şey yok.
%10'u.
İnsanları siyasi şeyle boğmayacaksın. Dine istismar etmeyeceksin. Yani dini kullanarak adamları kalkıp da burada ön plana atmayacaksın. Erdoğan bak namazlı, niyazlı. Erdoğan'ın karısının kullandığı çanta kaç para? 250 bin lira. Sen karına 250 bin liraya çanta alır mısın?
250 milyon sermayem yok ki 250 lira.
O karısını alıyor ama 10 milyonluk Mercedes'e biniyor. Tasarruftan bahsediyorlar.
Tamam işte önce baştakiler tasarruf edecek.
30 milyarlık imam ne diyor? 17 bin liralık asgari ücretli alan adama şükretmeyi öğretiyor. 30 milyar maaş alan bir imam 17 bin liraya sana kalkıyor diyor ki şükretmeyi öğreneceksin.
Erken seçime gidilmeli mi?
Hemen gidilmeli. Anında. Geç bile kalındı. Yani adamlar bangır bangır bağırıyor. Erken seçim olsun ya. İktidar değişmesi lazım. Bir kere değişsin bakalım ne oluyor.
İktidar değişmeden ekonomi düzelmez diyorsun.
Gelmez. Bunlar hep üzerine oynanan oyunlar. O da bunun farkında biliyor. Hataları var, yok değil. Bak Esenyurt'ta bir sürü yabancı uyruklu var. Her iş yerine gidiyorsun muhakkak bir yabancı uyruklu var. Doğru düzgün bir iş bulamıyorsun. Her yer pislik içinde.
Peki muhalefet aday konusunda doğru bir seçim yapabilecek mi?
Ha, oraya gelirsek işte Erdoğan'ın karşısına bir güzel bir Erdoğan gibi bir rakip çıkarmaları lazım. İşte o da artık onların bileceği iş.
Erdoğan'a kime alternatif görüyorsunuz?
Erdoğan'a kim alternatif görüyorum? Çok güzel bir soru. İçeride olmasaydı Demirtaş derdim. O da içeride olduğu için imkansız. Ama onun haricinde kimi derim? Hani bugün Kılıçdaroğlu zaten hiç beceriksizdi o. Rezil oldu. Hani bilmiyorum ya şu anda aklıma biri gelmiyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Canınızın sağlığı, eyvallah.
Peki, sağ olun.